Değerli takipçiler, hepinize merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video haberle daha sizlerleyiz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Washington, Suudi Arabistan'ı fiilen yöneten Veliaht Prens Muhammed Bin Selman'ı siliyor. Beyaz Saray, Joe Biden'ın Muhammed Bin Selman'la görüşüp görüşmeyeceği sorusuna başkanın temasları mevkidaşlarıyla oluyor ve Suudi Arabistan'daki mevkidaşı Kral Selman'dır dedi. Trump, kralı bypass edip oğlu Muhammed Bin Selman'ı muhatap alıyordu. ABD'de yeni başkan Joe Biden yönetimi, Suudi Arabistan Veliaht Prensi Muhammed Bin Selman'ı adeta defterden sildi. Beyaz Saray Sözcüsü Jen Psaki, günlük basın briefinginde Biden yönetiminin Suudi Arabistan'la ilişkilerine dair dikkat çeken açıklama yaptı. Donald Trump döneminde Washington-Riyad hattında Veliaht Prens Muhammed Bin Selman üzerinden kurulan ilişkilerin Biden döneminde revize edileceğine ilişkin en net açıklama Psaki'den geldi. Psaki, iş başına geldiğimizden bu yana Suudi Arabistan'la ilişkilerimizi yeniden kalibre edeceğimizi söylemiştik ifadesini kullandı. Biden'ın Muhammed Bin Selman'la görüşüp görüşmeyeceğiyle ilgili soruya yanıt veren Psaki, başkanın temasları mevkidaşlarıyla oluyor ve Suudi Arabistan'daki mevkidaşı Kral Selman'dır. Kesin bir tarih veremem ama uygun zamanda kendisiyle görüşeceğini bekliyorum yorumunu yaptı.